Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının coşkusunu, Özel Arı Okullarının kırkıncı kuruluş yılına erişmesinin gururu ile birlikte yaşıyoruz. Bugün öğretmenlerimiz, çalışanlarımız, öğrencilerimiz, velilerimiz ve mezunlarımızla manevi huzurunuzdayız. Arılılar olarak açtığınız aydınlık yolda ilerlerken, ulusal bağımsızlık ve egemenliğe, eğitime, akla, bilime ve barışa verdiğiniz değeri içselleştirmiş olmanın bize verdiği sorumluluğun bilincindeyiz. Sizi ve aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhlarınız şad olsun. Cumhuriyetimiz daim olsun.